İnşallah ülkenizin en zor, en karanlık dönemi geride kaldı. İnşallah daha güzel günlerimiz bizi bekliyor. Suriye'nin bütün etnik, dini ve mezhep grupları daha mutlu ve huzurlu olacak inşallah. Bundan sonraki süreçte Suriye'nin geleceğini belirleyecek olan sizlersiniz. Suriye'nin güvenli, özgür ve müreffeh bir ülkeye dönüşmesi sizlerin sayesinde mümkün olacak. Bugün Şam'dayım çünkü en dar günlerinizde olduğu gibi bugün de sizleri yalnız bırakmayacağız. Türk halkı, Türk devleti ve Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan sizlerin her zaman yanında olacaktır. Değerli kardeşlerim, bu zafer sizindir ve başka hiç kimsenin değildir. Sizlerin fedakarlıkları sayesinde Suriye tarihi bir fırsat yakaladı. Bugün Suriye'nin yeniden istikrara kavuşması, Suriye topraklarında terör tehdidinin bertaraf edilmesi ve ekonominin güçlendirilmesi mümkündür. Suriye halkının ülkelerine geri dönüşü mümkündür. Sayın Şara ile yaptığımız görüşmede de bu başlıklara odaklandık. Geçiş döneminin düzenli bir şekilde tamamlanmasının önemine değindik. Suriye'de istikrarın tesisinin en öncelikli konu olduğunun altını çizdik. Bunun için öncelikle ülkede güvenliğin tesisi gerekmektedir. Hukukun üstünlüğünün sağlanması ve azınlıkların korunması da icap etmektedir. Suriyelilerin öncülüğü ve ev sahipliğinde hiçbir dini veya etnik grubun dışlanmadığı kapsayıcı bir yönetim tesis edilmesi gerekmektedir. Herkesin barış içinde yaşadığı ve adaletin hakim olduğu bir ülke kurmak yeni Suriye'nin en büyük başarısı ve geleceğinin teminatı olacaktır. Bu amaçları hayata geçirmek için Suriye'de devletin tüm fonksiyonlarıyla ayağa kaldırılması gerekiyor. Türkiye olarak devlet kurumlarının yeniden yapılandırılması ve kapasite inşası alanındaki tecrübelerimizi aktarmaya hazırız. Keza TİKA, Kızılay ve AFAD gibi kurumlarımızla ve özel şirketlerimizle somut çalışmalara destek vermek istiyoruz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız tüm devlet kurumlarına gereken talimatları vermişlerdir. Kıymetli basın mensupları, Suriye'deki yeni yönetimin verdiği sözleri hayata geçirebilmesi için fırsata ve imkana ihtiyacı var. Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması, Suriye'nin normalleşmesi ve ülkede güvenliğin sağlanması bakımından son derece mühimdir. Suriye'nin yeniden inşası için de gerekli hazırlıklara bir an önce başlanması gerekmektedir.
Suriyeli kardeşlerimizin ülkelerine gönüllü ve güvenli dönüşünü mümkün kılacak ortamın yaratılması ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Bu bakımdan uluslararası toplum yeni yönetime güçlü bir destek sağlamalıdır. Bugünkü ziyaretimizin diğer ülkelerden de üst düzey temasları teşvik edeceğini ümit ediyorum. Başta Arap ülkeleri olmak üzere tüm uluslararası toplum Suriye'deki yeni yönetimle angaje olmalıdır. Zaman bekle ve gör dönemi değildir. Bir an önce harekete geçmeliyiz. Değerli basın mensupları, Suriye'nin toprak bütünlüğü ve birliği konusunda hiçbir tereddüt yoktur. Asla da olamaz. Bugünkü görüşmemizde bu husustaki ortak irademizi teyit ettik. Bu vesileyle PKK-YPG'ye Suriye'de kesinlikle yer olmadığını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu terör örgütü Suriye halkının topraklarını işgal etmekte ve doğal kaynaklarını çalmaktadır. Bugünkü toplantımızda Suriye halkının PKK-YPG ile mücadele konusunda ne denli kararlı olduğunu bir kez daha gördüm. PKK-YPG bir an önce kendisini feshetmelidir. Diğer yandan Suriye halkının DAEŞ'la mücadelesine de en güçlü şekilde destek vermeye hazırız. Geçmişte olduğu gibi bugün de DAEŞ'in Suriye'deki durumdan istifade etmesine asla izin vermeyeceğiz. Baas karanlığından kurtulan Suriye, PKK-YPG ve DAEŞ'i de topraklarından inşallah temizleyecektir. Değerli basın mensupları, İsrail'in mevcut ortamdan faydalanarak Suriye'nin topraklarını gasp etmesine de kesinlikle müsamaha gösterilemez. İsrail, Suriye'nin egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygı göstermeli, bölgesel güvenliği daha fazla riske atmamalıdır. Uluslararası toplum İsrail'in hukuksuz eylemlerine karşı somut bir tepki ortaya koymalıdır. Kıymetli Suriyeli kardeşlerim, sizler onurlu ve haklı bir mücadele verdiniz. 14 sene boyunca her bir gün sizin yaptığınız fedakarlıklara bizzat şahit oldum. Katlanmak zorunda kaldığınız acıları gördüm. Muhalif güçlerin Halep'i terk etmek zorunda kaldığı günü unutamam. Bazı ülkelerin sizi yalnız bırakıp gittiği günleri de unutamam. Ancak bugün umut dolu yeni bir gündür. Yaşadıklarınız yeni Suriye'yi kurarken size güç vermelidir. Hayatını kaybeden kardeşlerimiz için, gelecek kuşaklar için, barış içinde yaşayan bir Suriye için beraberce çaba göstereceğiz. Sayın Şara'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Suriye'nin yeni idaresine bu vesileyle de başarılar diliyorum. Sağ olun.
شكرا لكم.
في بناء سوريا الجديدة.
نستمع السيد أنس من وكالة الأناضول.
Enes Bey Anadolu Ajansı'ndan soru soracaklar.
Efendim,
سؤالي
sorum ikinize de yönelik. Şunu sormak istiyorum.
إليكما معا.
Uluslararası topluma Suriye'nin yeniden inşası için mesajınız nedir? Seyyid Ahmet Eşşara, şu risaletikum ila müştema' duvali li ta'mir Suriye.
الشعب خلال فترة 14 عام الماضي عانى
14 yıl boyunca halkımız çok büyük sıkıntılar çekti
من ويلات حرب شديدة جدا. فنحن اليوم نعاني أن أكثر من نصف الشعب يعني خارج البلاد بين نازح ولاجئ، بالإضافة إلى أن هناك بنية تحتية للاقتصاد مدمرة، هناك تحديات كثيرة تواجهها البلاد.
ve bugün itibariyle halkımızın hemen hemen yarısı ülke dışında. Altyapımız yıkıma maruz kalmış durumda. Önümüzde çok büyük sınamalar ve meydan okumalar bulunmakta.
أهم شيء أن تتوافق الدول الكبرى على مبادئ عامة في سوريا.
En önemli şey,
أولا استقلال القرار السوري ووحدة أراضيه واستقرار أمنه، ثم العمل على مساعدة سوريا للنهوض قدما لعلاج المشاكل الاقتصادية والاجتماعية التي يعاني منها الناس.
egemen ülkeler, büyük ülkeler belli ilkeler konusunda karar vermelerini, Suriye'nin egemenliğini ve yönetimine destek vermeleri önemli.
وأيضا على المجتمع الدولي أن يدفع باتجاه رفع العقوبات الاقتصادية التي لحقت بسوريا جراء تصرفات النظام المجرم الذي يعني النظام السابق الذي قام بتصرفات معينة كما رأيتم بقتله لشعبه، فنتج منه العقوبات الاقتصادية التي قامت عليها.
Uluslararası toplum Suriye'ye uygulamış olduğu ekonomik yaptırımları kaldırmalı diye düşünüyoruz. Önceki cani rejim biliyorsunuz halkını katletti ve bundan dolayı bir takım yaptırımlara Suriye maruz kaldı.
فاليوم الجلاد قد ذهب والضحية هي التي تتواجد في البلاد، فينبغي أن لا تكون هذه القوانين تشمل الضحية أيضا، فمجرد زوال السبب يجب أن تزول هذه العقوبات على سوريا.
Ama şu an gitti. Dolayısıyla mağdurlar var ülkede ve artık o yasaların sebep gittikten sonra tabii ki cezanın da kaldırılması gerekiyor.
النظام حكم لمدة 50 سنة، هناك كثير من القوانين التي صدرت بحق النظام من عقوبات إلى آخره، من هذه العقوبات منذ عام 1979.
Bu mazlum insanların cezalandırılmaması gerekiyor. Ve özellikle de
أنا أقول بزوال هذا النظام يجب أن يكون هناك ديناميكية سريعة لإزالة هذه العقوبات حتى نستطيع أن ننهض بالبلد بشكل صحيح وسليم ونخفف معاناة عن الشعب السوري قدر ما نستطيع.
1979 yılından itibaren biliyorsunuz bir takım yaptırımlar yapıldı ve bu yaptırımların rejimin düşmesiyle gitmesiyle birlikte kaldırılması gerekir diyor. Tekrarlıyorum ve böylelikle bizler de Suriye halkına destek konusunda elimiz güçlenmiş olacaktır. Teşekkürler.
Ben Sayın Reis'e de çok teşekkür ediyorum. Sözlerine katılıyorum. Ayrıca şunu ifade etmek istiyorum. Bugün sabah Şam'a gelirken Türkiye sınırından, Cilve Gözü'nden karayoluyla girdik. Yaklaşık 5,5-6 saat boyunca Bütün şehirleri gördük. Ve maalesef benim 14 sene önce gördüğüm, bıraktığım Suriye gitmiş, yerine savaşla harap olmuş bir Suriye gelmiş. Bugün bu Suriye'nin ayağa kalkması, yerlerinden edilmiş milyonlarca insanın ülkelerine dönmesi, temel hizmetlere kavuşması için uluslararası toplumun başta bölge ülkeleri olmak üzere topyekün bir seferberlik içerisinde olması gerekiyor. Sayın Reis'in de söylediği gibi bir önceki rejim için geliştirilen bütün yaptırım yöntemlerinin yeni dönemde bir an önce kaldırması gerekiyor ki yatırım, finansman, altyapı hizmetleri, sağlık hizmetleri, eğitim hizmetleri bir an önce hayata geçsin. Bölge ülkelerinin üstünde yük oluşturan, Avrupa ülkelerinde ciddi sıkıntı oluşturan göçmenlerin dönebilmesi için yeniden yapıma bir an önce başlanması gerekiyor. Altyapının ayağa kaldırması gerekiyor. Ben bugünkü yaptığım görüşmelerde yeni yönetimde bu konuda güçlü bir irade, güçlü bir vizyon ve çalışma azmi gördüm. Bu irade ve azmin uluslararası topluluk tarafından da desteklenmesi gerekiyor. Biz Türkiye olarak hem uluslararası diplomatik alanda hem de kalkınma örgütlerimizle, şirketlerimizle Suriye'nin yeniden ayağa kalkması ve halkının geri dönmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz.
السيد عبد العظيم حسين من قناة الجزيرة.
Abdülazim Hüseyin, Cezire kanalından.
السؤال الأول للسيد أحمد الشرع حول ذكرتم أن هناك توافق تركي معكم في كثير من الأمور، وتركيا كانت داعمة لكم، ومن بين هذه الأمور التي ذكرتموها موضوع شكل نظام الحكم.
Birinci sorum Ahmet Şera olacak. Dediniz ki Türkiye ile birçok konuda görüş birliği içerisinde olduğunuzu ve Türkiye'nin sizlere destek verdiğini söylediniz. Bunun içerisinde de yönetim biçimi.
هل هناك توافق تركي حول الخطوات التي تتخذونها للمرحلة الانتقالية وشكل نظام الحكم؟
Acaba Türkiye'nin de sizin yönetim biçiminizi belirleme ve geçiş döneminizle ilgili olarak size desteği mümkün mü?
يعني بمعنى هل تركيا مؤيدة لهذه الخطوات وسمعتم لكلام يؤيد ما تذهبون إليه؟
Yani Türkiye tamamıyla sizin adımlarınızı destekliyor mu?
والسؤال الآخر إلى السيد وزير الخارجية التركي حول وجود قسد في شمال شرق تركيا، هل باعتبار أن المهلة التي أعطيت لقسد قد انتهت، هل نتوقع عملية عسكرية مدعومة تركيا لإخراج قوات سوريا الديمقراطية من المناطق العربية؟
Az önce duyduk Türkiye'den de ve Dışişleri Bakanı'na da sormak istiyorum. Türkiye'nin kuzey, yani Suriye'nin kuzeyinde bulunan SDG güçleri, yani onlara verilen süre bitti ve artık bölgeden çıkarılması konusunda bir Türk operasyonu, asker operasyonunu görmek mümkün mü?
أنا أعتقد أنه سؤالين موجهات للسيد وزير يعني تسألني عن موقف تركي هو موجود، يستطيع أن يعبر عن موقف تركي.
Her iki soru da dış, yani sanırım iki soru da bakanımıza, çünkü Türkiye'nin tutumunu sordunuz. Kendisi açıklasın Türkiye'nin tutumunu.
Değerli basın mensupları, Suriye'nin yeniden yapılanmasında yardım elini uzatmak istediğimiz gibi kurumların ayağa kaldırılmasında da yeni yönetimle beraber çalışmaya hazırız. Ama ben bugünkü yaptığım görüşmede değerli dostumun ve arkadaşlarının özellikle yeni sistemin kuruluşu ve geçiş süreciyle ilgili çok net fikirlere sahip olduğunu gördüm. İnşallah bu fikirlerin hayata geçmesiyle bütün Suriyelilerin hizmet edeceğine ben inanıyorum. Süreç içerisinde kurumsal kapasitelerin geliştirilmesi için yani bir desteğe ihtiyacı olması durumunda kesinlikle bu desteği vereceğiz. Cumhurbaşkanımızın da zaten bu konuda çok güçlü bir iradesi var ve oldukça da kendisi hassas. Diğer konu YPG ve PKK ile ilgili konu. Bu konuyu da kendileriyle görüştük. Biliyorsunuz şu anda PKK-YPG Suriye topraklarının 1/3'ünü işgal etmekte. Kanunsuz bir şekilde enerji kaynaklarının başında oturmakta, Suriye halkının malını çalmakta ve Türkiye'den, Irak'tan, İran'dan, Avrupa'dan gelmiş PKK mensuplarıyla ve aşırı sol terör gruplarıyla bölgeyi adeta bir terör havzasına çevirmiş durumda. Kendilerinin uluslararası topluma sunduğu gardiyanlık hizmeti karşılığında uluslararası toplum da bu hukuksuzluğa göz yumuyor. Böyle bir alışveriş olmuş. Şimdi yeni Suriye'de biz Şam'daki yeni yönetimin Suriye'nin toprak bütünlüğünü, siyasal egemenliğini sağlama konusunda uygun adımları atacağını değerlendiriyoruz. Sayın Şara'yla bugün yaptığımız görüşmelerde onun çerçevesini de aldık kendisinden. O vizyonu da gördük. Yeni Suriye'de daha fazla kaos, kan, dram olmadan YPG'nin de önümüzdeki süreçte Suriye'nin ulusal bütünlüğünü tehdit etmeyen bir noktaya gelmesi gerekiyor. Oradaki Kürt kardeşlerimizin kendi hayatlarından ve emniyetlerinden emin bir şekilde yaşaması, Suriye'nin geri kalan nüfusu gibi Gururla, huzurla, emniyetle bulundukları yerlerde hayatlarını sürmesi ve terör örgütünün pençesinden kurtulmaları önemli. Uluslararası sistemin terör örgütünü kullanmak için gerekçe gösterdiği DAEŞ tutukluları meselesinde de değerli dostumun Suriye yönetiminin yeni iradesi adına bu konuda da inisiyatif almaya hazır olduklarını bize söylediler. Gerekirse bu tutukları devralma konusunda gerekli girişimi yapabileceklerini söylediler.
السيد هاشم من قناة الجزيرة إنجليزي.
Haşim,
سؤالي الأول سيد أحمد الشرع، التقيتم بقادة الفصائل المسلحة، هل هناك
Cezire İngilizce. Siz bazı silahlı gruplarla bir araya geldiniz.
اتفاق بينكم بين كل هذه الأطراف بشأن عملية نزع السلاح والانضمام للمؤسسات الأمنية والمؤسسات العسكرية؟
Bunlarla bir anlaşmaya vardınız mı? Silahların bırakılması ve askeriyeye, orduya geçmeleri konusunda.
وهل هناك جدول زمني معين للوصول إلى إعادة إصلاح شامل لهذا سيد هاكان فيدان، هل تعتقدون أنه مع الإدارة الأمريكية الجديدة بقيادة ترامب يمكن تجاوز الخلاف الكبير بينكم وبينهم بشأن قسد في الشمال الشرقي لسوريا؟
Bununla ilgili bir takvim var mı? Hakan Bey'e sormak istiyorum. Yeni ABD yönetimi Trump'la birlikte kendiniz onlar arasındaki
شكرا.
YPG PKK probleminin çözüleceğine inanıyor musunuz, düşünüyor musunuz?
بالنسبة عفوا، إيش كان السؤال الأول؟ اجتماع الفصائل.
Evet.
بالنسبة للفصائل يعني هناك كان توافق قبل البدء في المعركة الأخيرة مع شريحة واسعة من الفصائل على أن يكون هناك يعني قيادة موحدة، أن تكون هناك وزارة دفاع بعد الانتهاء من العمل العسكري.
Sorunuz, evet. Son özgürleştirme girişimine girmeden, başlamadan önce aslında bu gruplarla biz koordinasyon halindeydik. Başarılı olmamız durumunda artık bir ordunun olması ve bir savunma bakanının olması konusunda hemfikirlerdir.
فالغالبية العظمى من الفصائل متفقة على هذا الأمر قبل بدء المعركة أساسا. بقي بعض الفصائل التي يعني كانت هناك يعني بعيدة نوعا ما عن العمل.
Bazı gruplar sadece bizden uzak oldukları için
نحن أبلغنا جميع الفصائل، الكل استعداده لهذا الأمر.
bir beyanda bir görüş bildiremediler.
منطق الدولة يختلف عن منطق الثورة، ففي الثورة يحتمل الموضوع أن يكون هناك فصائل متعددة، ولو أن الحالة الفصائلية كانت حالة سلبية في الثورة ولكن
Ancak genel anlamda devrim mantığına uygun bir şekilde hareket ettik. Tabii ki aslında devrim döneminde de gördük ki aslında gruplar halinde olmak çok da faydalı değildi.
حالة ناضجة. ففي منطق الدولة يختلف الأمر، فهناك خلال أيام سيعلن عن وزارة الدفاع، وستشكل لجنة من قيادات عسكرية كبيرة لرسم هيكلية جديدة للجيش السوري القادم، ثم ستبدأ الفصائل بإعلان عن حل نفسها والدخول تباعا.
Fikir birliği tesis edilemeyebilirdi. Ancak önümüzdeki günler içerisinde Savunma Bakanlığımızın duyurusu olacak ve yine içerisinde askeri kanattan bakanlık personeli olacak ve Suriye ordusunun genel çerçevesi belirlenmiş olacak ve bu gruplar da kendilerini feshedecekler yavaş yavaş.
نحن لا نسمح على الإطلاق بأن يكون هناك سلاح خارج الدولة، سواء من الفصائل الثورية أو من الفصائل المتواجدة في منطقة قسد.
Bizler hiçbir şekilde, hiçbir grupta, gerekse bizim şu an kontrolümüz altında olan bölgelerde olsun, gerekse de PKK-YPG'nin olduğu bölgelerde olsun, hiçbir grubun elinde silah bulunmasını kabul etmemiz mümkün değildir ve bizim en öncelikli önceliklerimizden bir tanesi budur.
يجب إنهاء هذا الملف بأقصى سرعة ممكنة، لأنه السلاح المنفلت في الدولة هو الذي يؤدي إلى اضطرابها وإلى عدم استقرارها فهذه من الأولويات وعلى جدول الأعمال وعلى رأس أولوياتنا أن نعمل على ضبط السلاح في البلاد، وأعتقد أن هناك توافق كبير يعني من الفصائل، وإن شاء الله الأمور تكون في خير.
Ülkedeki tüm silah kontrolünü elimize almak istiyoruz ve bu konuda da grupların çoğu zaten bizimle hemfikir ve inşallah istediğimiz neticede ulaşacağız.
Biliyorsunuz 20 Ocak'tan itibaren olacak olan dönem Sayın Trump'ın ikinci dönemi olacak. Biz birinci döneminde de Sayın Trump'la çalıştık. Sayın Trump bu elimizdeki sorunu Sayın Obama döneminden devralmıştı. Sayın Trump'ın çok büyük birkaç özelliği var. Bunlardan birisi net olması ve sadece ve sadece Amerika'nın çıkarlarını esas alması. Bu denkleme, bu probleme baktığı zaman şunu gördü. DAEŞ tutuklarına bir çözüm bulunduğu takdirde Amerikalıların burada kalmasına hiçbir lüzum yok. Niye oradalar? Amerika'ya bunun getirisi ne? Bunu bir türlü anlayamadı. Dolayısıyla birkaç defa sisteme talimat verdi. Fakat Amerikan sistemi maalesef sadece Amerika'nın çıkarını değil, adını vermek istemediğim başka ülkelerin de çıkarlarını gözeten insanlarla dolu. Burada Amerika'nın çıkarları açısından bakıldığı zaman, bir matematik hesap yapıldığınız zaman, yani Türkiye mi önemli, PKK gibi bir terör örgütü mü önemli? Sayın Trump buradaki matematiği hemen görüyor. Ama başka türden niyeti olan, Amerika'yı orada tutmakla, bölgede istikrarsızlığı temin eden bir terör örgütüne kan vermekle başka bir amaca hizmet edilebileceğini de hesaba katan başka insanlar da var sistem içerisinde. Maalesef o insanlar Sayın Trump kadar o dönem net düşünmediler. Ben yeni dönemde Sayın Trump'ın daha kararlı, daha güçlü Amerikan çıkarlarını ve sadece Amerikan çıkarlarını öne alan bir iradeyle bu soruna daha farklı yaklaşacağına inanıyorum.
نختم بالسؤال الأخير مع السيد محمد نور من تلفزيون خبر جلوبال.
Haber Global'la.
Sayın Bakanım, öncelikle hoş geldiniz. Soru soracağım, dilerseniz ikiniz de cevap verebilirsiniz. Aslında ortaya bir soru soracağım. Şimdi ben 8 Aralık'ta aslında ekiplerle birlikte Şam'a girenlerden biri oldum ve şunu gördüm. Şam'da halk büyük bir coşkuyla karşıladılar. O dönemin muhalifleri, bugünün yöneticileri büyük bir coşkuyla karşıladılar. Hatta halihazırda bu coşku zaman zaman meydanlarda kendini gösteriyor. Bunu bir kere ifade edeyim ama bunun yanı sıra elbette Suriye'de yaşayan azınlıklar da var. Onlar da emin olmak istiyor. Bu noktada elbette Sayın Şura'nın yapacağı açıklamalar belki de onlara ışık olacaktır veyahut da sizin sarf edeceğiniz sözler. Sayın Şura ne demek ister, ne söylemek ister Suriye'de yaşayan azınlıklar için veyahut da tedirgin olanlar için?
Bir soruya.
الثورة لم تكن يعني ضد الأقليات حتى تحدث هناك مخاوف.
Devrim hiçbir zaman azınlıklara karşı üretilmedi.
النظام عمل خلال 50 سنة من حكمه على تخويف الأقليات وإثارة النعرات الطائفية فيما بين مكونات المجتمع السوري.
Dolayısıyla bir korkunun olmasına gerekiyor. Aslında rejim 50 yıl boyunca azınlıkları korkutarak bir ayrım yaptı.
نحن قمنا بعمل عسكري كبير ودخلنا إلى حواضر كبرى وناس لاقتنا بترحاب كبير من جميع مكونات الشعب السوري.
Toplum içerisinde bir parçalanmaya sebep oldu ve biz farklı Suriye'nin kesimlerini çağırdık ve onlar da aynı şekilde geldiler.
ونحن الآن نعمل على حماية الطوائف والأقليات أيضا من أن يحصل هناك احتداد بين فيما بينهم أو أن يستغل هذا المشهد أحد من الأدوات الخارجية لإثارة النعرات الطائفية.
Biz şu an azınlıkları koruyoruz. Hiçbir şekilde onlara bir zarar gelmemesine gayret gösteriyoruz. Özellikle de bir takım mezhepsel söylemlerin ve problemlerin çıkmaması için provokasyonların da olmamasına dikkat ediyoruz.
سوريا بلد مدنية، ونحن نستطيع أن نتعايش مع بعضنا وعلاقة وثيقة مع كل مكونات الشعب السوري، وهناك توافق كبير من جميع المكونات على إزالة هذا النظام والقيام بتأسيس لدولة جديدة إن شاء الله تليق بوضع المجتمع السوري وحال المجتمع السوري إقليميا ودوليا إن شاء الله.
Bizler tüm Suriye'nin tüm kesimleriyle birlikte mevcut geçmiş rejimin gitmesi gerektiğine inandık ve bunu herkes de inanmaktadır ve inşallah bölgeye ve Suriye ve Suriye halkına layık bir devlet yapısı ortaya çıkacaktır.
Ben <clears throat> Sayın Şara ile ve arkadaşlarıyla yaptığım görüşmelerde şunu gördüm. Kendileri geçmiş dönemde Baas rejiminin ülkedeki gruplar üzerindeki kurduğu baskı, bu grupları birbirine karşı kullanarak sistemi devam ettirmedeki bu zulümden büyük dersler çıkarılmış durumda. Her şeyden önce bir defa bu eski uygulamalara son verilmesi, eskilerin hatalarını tekrar edilmemesi için büyük bir hassasiyet içerisinde olduklarını gördüm. Ayrıca ülkedeki vatandaşların bir azınlık tanımlamasından çıkartılarak herkesin eşit olduğu, ait olduğu etnisiteden veya mezhepten dolayı avantajlılığın veya dezavantajlılığın olmadığı bir sistemin inşası konusunda bir vizyonun olduğunu gördüm. Aslında bu hem Türkiye'deki hem Avrupa'daki dünyanın gelişmiş demokrasilerinde ortaya konan anayasal vatandaşlığa uygun bir yöntem. Bütün vatandaşların etnisitelerinden, kimliklerinden, din mezheplerinden bağımsız olarak yargı önünde fırsat eşitliği açısından her açıdan eşit olması şüphesiz çok ileri bir düşünce. İnşallah bu hayata geçer.
السادة الكرام، انتهى المؤتمر الصحفي، شكرا لكم.
Basın toplantısı bitmiştir. Teşekkürler.
Evet, Hakan Fidan'la Ahmet Şara'nın basın toplantısını izledik. Önemli, kritik bir görüşmenin ardından basın toplantısı düzenlendi. Sorular, basın mensupları da çeşitli sorular yönelttiler. Önemli kritik açıklamalar vardı. Şöyle hemen aktarayım ben. Ahmet Şara ekonomik politik işbirliğini önemsiyoruz dedi. Bunun altını çizdi ve sorulan bir sorunun ardından da azınlıkların korunacağı mesajını da verdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın önemli açıklamaları vardı. Öncelikle konuşmasına Baas rejimi tarafından katledilen tüm Suriyelileri anarak başlıyorum dedi konuşmasına.